Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne çağrı, dengeyi bozmayın. Türkiye'den Amerika'ya sert uyarı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan ile Türkiye arasındaki denge politikasını koruması gerektiğini söyledi. Çavuşoğlu ayrıca F on altı görüşmelerine ilişkinde son durumu aktardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Bosna Hersek Bakanlar Konseyi Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Bisera Turkoviç ile ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle: askeri müzakereler tamamlandı. Yönetimle anlaşmalar sağlandı. Yönetimin sadece Türkiye için değil NATO için önemli olduğunu vurgulaması da önemlidir. Yönetim kararlı olursa herhangi bir sorun yaşanmaz. Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde denge bozulmaya başladı. Admin bir denge politikası vardı. Kıbrıs'ta Türk kesimi ve Rum kesimi arasındaki denge de bozulmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir müttefikin bu dengeleri gözetmesi lazım.